Ee, ne var ne yok?
Peşin fiyatına taksit var, vade farkı yok.
Şimdi İstikbal'de model model renk renk bütün kanepeler sıfır vade farkıyla peşin fiyatına tam altı taksitle. Bu kampanyada yok yok.
İşte yeni Calgonit iki aşama Plus tablet. Tam yüzde otuz daha iyi temizliyor.
İki aşama Plus tablet. Yeni, erişilmez temizleme gücü.
Araba kullanmak benim için büyük bir zevk. Tabii iyi bir araba olmalı. Tek sorun pahalı bir zevk olması. Neyse ki nakit otomobil var.
Nakit Otomobil sizi istediğiniz gibi bir araba sahibi yapıyor. Hiç zorlanmadan. Nakit Otomobil, İktisat'ın size özel çözümlerinden sadece biri. Siz de İktisat'la çalışın, otomobil alırken keyfinizi kaçırmayın. İktisat, memnuniyetle.
Çocuklarla tatil yapmanın zorluğu ortada. Şov Mezon Torba'da siz keyfinize bakarsınız, biz de çocuklarınıza.
Şov Mezon Torba. Bodrum'un en güzel koyu Torba'da tam konforlu tatil evleri. Şovpa kalitesiyle.
Dünyanın en sevilen çocuk klasikleri Ekim ayında da Maxi T V'de ekrana gelmeye devam ediyor. Gökkuşağı Balığı, Üç Silahşörler, Pamuk Prenses, Parmak Kız, Uyuyan Güzel, Alaaddin, Gulliver'in Seyahatleri. Ekim ayı boyunca bütün bu klasikler Maxi T V'de. Televizyonda maksimum çizgi. Maxi T V.
Bir ürün sadece belli bir konuda ihtisaslaşmışsa onu kullanmayı tercih ederim her zaman. Nasıl ki yumuşatıcıyı ayrıca kullanıyoruz. Kireç önlemek için de Calgon'u kullanıyorum. Deterjanı temizlemek için Calgon'u da kireç önlemek için kullanmak bence en mantıklısı.
Tüm evinizde mikroplara karşı güvenli bir alan yaratın. Mark Hijyen.
Şov Mezon Torba'da yirmi dört saat oda servisimizi tek bir şey durdurabilir. Şov Mezon Torba. Bodrum'un en güzel koyu Torba'da tam konforlu tatil evleri. Şovpa kalitesiyle.
Aksoy Yayıncılık'tan dünyanın ve Türkiye'nin gündemini belirleyen dev kitaplar. Cemal Kutay'dan kitap ve C D bir arada. Türkçe İbadet iki. Saray yaşantısı ve gizli kalmış yönleriyle Kösem Sultan. Bilim dünyasına bomba gibi düşen Darwin'in Kara Kutusu. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş günleri. Ertuğrul Fırkateyni faciası. Bir savaşın analizi. Kurtuluş Savaşı ve Hasan Tahsin. Üzerinde çok tartışılacak bu kitaplar dizisini mutlaka okumalısınız. Tüm dağıtıcılar ve kitap evlerinde.
Radyo beş artık ödüllü. Radyo beş A D European Events reklamcılık ödülleri yayınlar ve medya kategorisinden A D Sport Award ödülünü kazandı.
doksan dört nokta yedi Radyo beş. Yeni frekansımız. Radyo beş.
Düşündük. Temelinden çatısına, servisinden işletmesine dek tasarladık. Ve şimdi de gerçekleştiriyoruz. O bizim ilk göz ağrımız. Show Mezon Torba. Bodrum'un en güzel koyu torbada tam konforlu tatil evleri. Şovpa kalitesiyle.
Kalgonit, erişilmez temizleme gücü.